Fintech şirketi Revolut, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kripto hizmetlerini sonlandırma kararı aldı. Şirketin bu kararında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleme belirsizliğinin etkisi olduğu belirtildi. Ancak bu karar Revolut'un Amerika Birleşik Devletleri dışında kullanıcılarına yönelik bir etki oluşturmayacak. Küresel çapta kripto kullanıcılarının yüzde on birinden daha azı bu karardan etkilenecek. Revolut, kripto hizmetlerine yönelik aldığı bu önemli kararda iki Eylül itibariyle Amerika'daki müşterilerine kripto paralar için satın alma emri verme olanağını sonlandıracak. Ancak satış emirleri iki Ekim'e kadar verilebilecek. Şirket kapanış işlemlerinin ise üç Ekim'de tamamlanacağını duyurdu. Bu tarihten itibaren cüzdanlarda kripto para tutulamayacak ve alım-satım işlemleri durdurulacak. Revolut'un sözcüsü bu kararın nedenini Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleyici ortam ve genel piyasa belirsizliği olarak açıkladı. Sözcü, Amerika Birleşik Devletleri'nde Revolut üzerinden kripto paralara erişimi durdurma gibi zor bir karar aldık şeklinde konuştu. Şirketin Amerika'daki bankacılık ortağı Metropolitan Commercial Bank olarak belirtildi. Revolut'un açıklamasında Amerika Birleşik Devletleri dışındaki ülkelerde kripto hizmetlerinin devam edeceği vurgulandı. Amerikalı kullanıcılar kripto varlıklarını son tarih olan üç Ekim'e kadar elden çıkartmak zorunda kalacak. Revolut, cüzdanlarda kalan varlıkların üç Ekim itibariyle otomatik olarak tasfiye edileceğini belirtti. Revolut, S E C'nin kayıtsız menkul kıymet listesini genişletmesinin ardından Polygon, Solana ve Cardano'yu liste dışı bırakmıştı. Şirket bu üç token'a sahip olan kullanıcıların on sekiz Eylül'den önce bu varlıkları satmaları gerektiğini duyurmuştu.